Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün efsane ötesi bir şey yapacağız sizlerle beraber. En çok sevdiğiniz Gara Hasan artı Draktharr Lee King atacağız. Her Q1 kill stili iki oyun tek video şeklinde. Videoya geçmeden önce hemen videoyu beğenip kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bir de teşekkür butonunu kullanıp bize destek olan agalarımızı videonun başında bir teşekkür mahiyetinde paylaşacağım. Bundan sonra teşekkür etmek için sadece yorum yapınca kendimi sorumlu hissettim. Bundan sonra böyle gelirse de videoların başında agalarımıza teşekkürümüzü ederiz. Videoya geçelim. Agam yargıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada geçtiğimiz videoyu izlediniz mi ısımcıklarım? GTA'lı video attıydık. Geçen videoda bayağı bir seven olmuş. Yani sarar devam et, sadece GTA at diyen çok oldu. O yüzden GTA serisine devam ederiz diye düşünüyorum. İzlemediyseniz hemen bir önceki videoya geçerek siz de izleyebilirsiniz. Hadi iyi seyirler. Tam kuleyi öleceğim. Word. Bunlar da onu kesti. Hızlı base abi. Draktharr'lı fucking Gara Hasan'lı Lee King yapıyoruz bugün. Tam güzel vurduk. Kataya bir gank atalım. Gayet güzel. Buna da buna da. Çok güzel be. Güzel counter gank attık gene. Şuradan şu adamı da bir kesmemiz yok mu? Önüne düşeceğim. Tamam, bu kill'i de hanemize yazdırdık. Gel Teemo Bora. Teemo. Elom'da ne işin var yazıyor adam. Yetiştim yetiştim. <laughs> Ha salak Kindred nereye geliyor? Ah be, o adama bir çarpsaydı o çok tatlı olurdu. Bir flash atalım. Oynarız bunu. Çok güzel asistimizi de aldık. Hep zamanında, her zaman doğru zamanda doğru yerde olmak oyun kazandırır. Kral yazıyor adam bize. Şunu da çal, şunu da çal. Gel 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 gel. 7 olup giderin. Kindred hala 7 oldum hatta. 4 level filan en son. Ah be, çalamadım o kill'i ama buna dive atılır. Çok güzel abi, çok güzel. Tamam. Bunu kesin la. Voyn. Ah be. Bir base atmadık, öldük orada ya. Hadi la, onu da keserseniz çok güzel. Çok worth, çok worth.
<laughs> Gene Word bu arada. Gene Word.
Çık çık. Aha. Kill alamadık. Tak. Tam dekmeyi çaktım ona da o da geberdi. Base atsam tatlı olacak aslında da. Oo. Oo, içinden geçtik adamın. <laughs> Yandayım izle. <laughs> Hı. Gel double atam. Atmıyor. Tamam. Bir de hep doğru zamanda doğru killere koştuğumuzdan kasamadılar. AD Lee Sin'in gücü işte böyle erken oyunda çok kill alırsa ortaya çıkıyor. Mesela dakika 14 şu an ben 5-0 bilmem kaç oynasam bu kadar etkili olmazdım muhtemelen. Oo, QQ düzü ölüyor adam. Teemo geldi gene oyun. Çarptırma kombosuna kurban gidebilir bunlar. Az siktir çarpmadı. Plays açısından doyurucu bir oyun değil bu el ya. Kill açısından falan doyurucu da. Plays'imsi değil yani. Ormanda birini yakalayabilir miyim acaba? Babında bekliyorum bu arada. Denk düşürürsem birini tek de tek atarım. Ne adammışsın sen be ölümsüz. Yettik koy vallahi çıktık oradan. Tam Q yerken yarı canı gitti zaten herifin. <laughs> Yamuldu adam. Farkında değil benim Q ile attığımın damage'in. Oğlum ne işleriniz? FF vermiş. Nereye kaçıyorsun? Nereye? <clears throat> W'm açık değil ama. Birazcık vurmak için geldim. Oh, Ignite Mignite yok musun sende? Ignite'ını aldık adamın. Free. Bir flash Q. Cana bak, cana bak. At kanka şu flash'ı. Heh, kesti bizim adam iyi bari. Bereket. Heal'ı duruyormuş bizim adamın. Bir heal'cik atsaydı belki yaşardık da.
Gel gel bir double atalım şura. Q tuttu da. Hadi hadi vur la Caitlyn. Adamlar ben dayak yasırı etti ki bizimkinler gelesi ya. Ah be. Kanka of 4.26 saniye toplam CC yemişiz. Ananı s**eyim motorcu gibi ananı. Egzozunu s**eyim pezevenk piç. Anlam veremiyorum bu kadar ailelerinin değersiz olmalarına. Hiçbir zaman motor tutkum olmadı. Anama sövdürtmek istemediğim için yani motor tutkum olsa bile böyle bir motora binmezdim herhalde. Çocukluğumdan beri aileme laf gelmesin diye. Bu sefer kaçamadı. O son vuruşu da atamasam da kaçsaydık havayı fittiriydim herhalde. Kha'Zix item yok hala. Bir de bir araba başladı bir de bu. Motosiklet bitti bu sefer. Diye araba başladı. Son anda attım adama ki E atmasın diye. At abi E'ni. Direkt at direkt ha. Benim Q nereye gitti bilmem de cidden kavam çok karıştı agalar ya. Dışarıdaki harrın gürründen kavam çok karıştı. Nuh tufanı yaşanıyor sanki dışarıda. Çıldırmalık oyun. Motorlar kapatılsın abi ya. Vallahi CG'ler kapatılsın abi, bu ne? Çok güzel lan, iki tane kempini çaldım adamın. Çok güzel oldu. Yani çok ilginç aktivasyonlar yaptık. Öyle de adamların <laughs> leveli bile saçma salak kaldı. Tamam, alameti gömdük. Setin ultisi var. Bir daha da patlar bu adama ultisi gelmedi ta. Tam beline vurdum daha dekmeyi götü patladı adamın. Denk getirirsem birini şurada Kha'Zix'i falan oturturum. Kha'Zix çok zekisin kanka ya. Çek la birini çek de keselim. Oo. Bunu da keseriz.
Base atalım. Bir montak yapacaktım da değmez diye düşündüm. Niye böyle düşünüyorum bilmeyen ya ben. Böyle kostümlerle oynadığım zaman montak yapma isteğim 8x falan azalıyor ya.
Amına koyayım.
Bu yüzden böyle kostümlerle oynamak istemiyorum. Muay Thai oynayacağım abi. Yeni skinle oynayacağım. Godfist oynayacağım. Ben böyle yürüdüğünde açar montak atasım gelmiyor. Bak flash'ım var, atmıyorum. Koysak orada montak Kha'Zix'e güzel olurdu. Ne yapıyor lan Lux? Lux'un oynayışa bak hele. Oo, dehşet hasarım var bu arada. Dehşet. Kara Hasan Drakhtar gücü. Erken oyunda bir de kill mil alıvdık ha. O bizi şahlandırdı tam. Hindi bak flash'ım her şeyim var. Mid'e gidiyorum, montak yapacağım. Yeterin varsa yeter yani. Bekleyelim, belki Kha'Zix gelir, one shot kombosu deneriz. Tamam, one shot kombomuz işe yaradı. Duvar olduğu için çok uzaklaşamadım bu arada. Duvara çarpıp ancak oraya gelebiliyor. Çok deli vuruyorum şu an ha. Q tutturduğum tek yer. Bu zaten öldüydü de bunun cesedine vurdum ben bunu. Kha'Zix Mazix var mı acaba şuralarda? Oh! Hasara doyurdum adamı ben. Draktharr Lee King'i Kara Hasanlı halini böyle erken oyunda kasarsam seviyorum. Kasamazsan mesela böyle hasarın Q attığın adamı öldürecekler yetmezse veya karşı takımda Q atıldığın adam ölmeyer bir karakterler varsa çok kumar bir build. Yani şu an Q attım öldürürüm. Karşı takımda öldüremeyeceğim yok. R'ye gerek kalmadı. Adam Q Q düze öldü. La oğlum sen ne yapıyorsun anasını sattım. Kha'Zix de şurada. Şş, buraya gel. Sakin ol kanka. Rahat oyna. Bir öte bir beri uçma. Delirme yani. Oğlum oyunu bitiriyor ki bizimkiler niye alamet attıysam of. Lanet girsin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın agam. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。